Evet, Stewart teoremlerin sonuçlarına devam ediyoruz. Birincisi kenar ortay uzunluğuydu. İkinci olarak iç açıortay uzunluğunu işleyeceğiz. Hadi hemen başlayalım. İspat yapacağız aynı zamanda. Stewart diyordu ki, teoremi hatırlıyoruz. Herhangi bir üçgen olması yeterliydi. Bu üçgen üzerinde yine herhangi bir kenar alıyordunuz. Onun kenar üzerindeki aldığınız nokta D noktası olsun. Karşı köşeyle birleştirdiğinizde AD doğru parçasını elde ediyordunuz. Bu D noktası şu anda özel değil. Bir öncekinde şu sonuca varmıştık. D orta nokta olursa kenar ortay olacaktır. İşte kenar ortay uzunluğunu Stewart sonucu olarak anlattık. Şimdi ise açıortay olacak. Yani bu D, AD doğru parçası A açısının açıortayı olacak. Şuradaki gibi. Ama Stewart'ı bir hatırlayalım dediğimiz için buraya X dedik. Şu anda D herhangi bir nokta olarak almıştım. Şu uzunluklara B, C demiştik. D noktası BC'yi ikiye bölmüştü. Uzunluklara da M ve N diyelim demiştik. X kare eşittir AD'nin uzunluğunun karesi. B kareyi alıyorsanız onun çaprazındakini alın demiştim. Aynı şekilde diğer taraf paydası M artı N. O M artı N dediğiniz aslında A uzunluğu. Evet, Stewart teoremimiz buydu. Gelin şimdi o zaman şu AN şeklimizdeki AN açıortay doğrusunu bulmaya çalışalım. Yine şuraya M diyelim, buraya da N diyelim. O halde AN uzunluğunu biz aynı zamanda biliyorsunuz ki açıortay olduğu için açıyı iki eş parçaya bölen bu doğru parçasını NA ile hangi açıya aitse açı büyük olduğu için NA bu şekilde ifade edeceğiz. AN'nin karesi demek NA'nın karesi. Yani uzunluğunun karesi eşittir. O zaman formülü aynen yazıyorum. B kare çarpı M artı C kare çarpı N bölü M artı N eksi M çarpı N'dir. Şimdi iç açıortay teoreminde biz bildiğimiz bir şey var. Kenarlar karşılıklı olarak orantılı böler. Yani C bölü B, M bölü N'dir. Bu ilişkiyi bildiğim için ben buradan çok rahatlıkla çekebilirim. Mesela hangisini çekelim? M'i çekelim mi? M eşittir CN bölü B olur. O halde M gördüğüm yere şu CN bölü B'yi yazalım bakalım ne çıkacak. M gördüğüm yere bakın ne yazıyorum? CN bölü B yazıyorum. Diğer tarafta aynen bırakıyorum. Evet, şu eşiti biliyorsunuz ana kesirin olduğu yerde olacak demiştik. Şu anda ana kesirimiz burada. Aşağısı M. M dediğimiz CN bölü B'ydi. Artı N. Eksi. Burada hiç oyna koymayacağım. Çünkü burası bakın çok daha pratik olacak benim için. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada sadeleştirme görüyorsunuz. Şu B'lerden bir tanesi gidecektir. Onu gördünüz. Onu yaptık. Onu yaptıktan sonra hemen işlemi yukarıda şöyle bir işlem yapabilir miyim?
CN'ler yukarıda ortak olduğu için CN parantezini alabileceğimi görüyorum. Yani buradan B gelir. Buradan da C gelir. B artı C olur. Aşağısını da payda eşitlerseniz, hatta şu şekilde B bölü B yazarsam N bölü B parantezini alabileceğimi görüyorum. Gördünüz mü? N bölü B, N bölü B. O zaman N bölü B parantezini alırsam C artı B olur. Eksi M çarpı N. Şimdi bakalım ne oluyor? Şunlar sadeleşti. N, bu N'le gitti. Sonuç şu mu çıktı bakalım? Eşittir. Birinci aynen ikinciyi ters çevirdiğinizde C çarpı B eksi M çarpı N çıktı. O zaman bakın formüle ulaştık zaten. Benim aradığım formül buydu. Ne diyoruz? Herhangi bir üçgende açıortay uzunluğu NA, kenarların çarpımı NA'nın karesi diyebilirsiniz. Kenarların çarpımından doğru parçalarını, bakın N'in N noktasını ayırdığı doğru parça uzunluklarının çarpımının farkına eşittir. Veya karekökünü alabilirsiniz NA'nın kendisini bulmak için. Evet, bu formülümüzün çıkış noktası burası. Bir de dış açıortay uzunluğu var. Aynı şeyi dış açıortay uzunluğu için yapıyorsunuz. Onu da şöyle burayı M diyorduk. Şu uzunluğa N ile gösterelim. Ve biliyorsunuz ki dış açıortayda kenarların oranı, bakın C'yi önce aldım, bittiği nokta B. B'den bizim dış açıortayın D noktasına kadar olan mesafe, yani M. Sonra N diyordunuz. Ve burada da biraz önce yaptığım gibi çekiyorsunuz, yerine koyacaksınız. Aynen Stewart teoremi ama burada Stewart'ı uygularken benim istediğim x uzunluğu AD, bakın ona dikkat edin. B kare eşittir diyerek o zaman ortadaki bakın herhangi bir şey yaptığımız doğru parçası AC olacak. Ya da ben yazayım, şu şekilde yazacağız. B kare eşittir x kare. X kare dediğinizde çaprazındakini alın demiştik. Artı c kare çarpı n. Doğru değil mi? Ama A derseniz bakın yanlış oldu. Çünkü buranın tamamı m'di. O zaman burası m eksi n. Yani şurayı düzeltmem lazım. Hemen düzeltelim. X kare çarpı m eksi n artı c kare çarpı n bölü m eksi n ile n'in toplamı aslında m demek zaten. Eksi m eksi n çarpı n diyeceksiniz. Ve şurada yine istediğinizi çekebilirsiniz. Mesela m'i çekebilirsiniz. Cn bölü b gibi yerine koyuyorsunuz. Bu işlemleri yaptığınızda x kare şu çıkacaktır. Bakın şimdi. Yani dış açıortay uzunluğu.
Bu sefer hani biraz önce iç açıortayda kenarların çarpımı ayırdığı doğru parçaların çarpımının farkı olduğunu gördük. Ama buradaysa ayırdığı doğru parça dediğiniz daha uzun olacak B ve C'den. Bakın şu uzunluk M. O zaman M çarpı N'den B çarpı C'yi çıkaracağız. Bakın şu formülü elde ediyorsunuz. Buradan çıkan sonuç. Onun için hemen alıştırmalara başlayalım. Evet, birinci örneğimizle başlayalım. Evet, ilk sorumuzda AN'nin açıortay olduğunu görüyorsunuz. Açıyı iki eş parçaya bölmüş. Dikkat edin, AN uzunluğu size verilmiş. İstenen neresi? AB uzunluğu. Şu uzunluk. Şimdi bunu yaparken açıortay uzunluğu varsa formülü hemen hatırlayalım. NA A açısına ait olan açıortay uzunluğu. Bu eşittir. Karekök içinde yazabilirim ya da bunun karesi eşittir demiştik. Şuraya B, şuraya C dersek B çarpı C eksi M çarpı N demiştik. Formülümüz buydu. Sürekli yazın demiştik öğrenene kadar. Tamam, yazdık da. Şimdi bize 8'i vermiş zaten. Şu NA dediğimiz uzunluğu biliyorum. Ha, B ve C var. Burada açıortay, AN açıortay olduğu için kenarların oranı bu doğru parçanın oranına eşitti. Yani C bölü B 6 bölü 3. Yani C, bakın bunlar sadeleşir. B'nin iki katıymış. O zaman tek değişken türünden yazalım. B'ye x dersem C onun iki katı. Böyle olmaz mı? Bakın aynı orantıda görüyorsunuz değil mi? O halde gelin şimdi yerine koyalım. B yerine ne koydunuz? X mi? X çarpı C. C'si de 2x'ti. Eksi M çarpı N yani 6 çarpı 3. Bakın soru o kadar kolay ki. 2x kare eksi 18, burası da 64. 18'i buraya atarsanız 82 mi yapar? Yani x buradan x kare 41, x'i istiyorum kök 41. Ha ben nereye istiyorum? Tam bakın soru işareti koyduğumuz yer iki katı. O halde cevap AB uzunluğu, istenen cevap eşittir 2 kök 41 diyebilirsiniz. Hemen ikinci soruya geçelim. İkinci soruda da bakın ABC üçgeninde şu iç açı. Bu açının bütünlüğünün açıortayı var. Yani dış açı. Dış açı ortay var. AD dış açı ortay AD olduğunu görüyorsunuz. Ve o isteniyor. AD eşittir soru işareti. Hemen dış açıortay formülünü hatırlayalım. Demiştik ki AD'nin karesi dış açıortay M, şuranın tamamını N demiştik. Şuraya da N demiştik. M çarpı N'den B çarpı C'yi çıkarın demiştik. O zaman burada ben M, N bunları da bilmiyorum. Onları da bulmam lazım. Nereden bulabilirim? Tabii ki dış açıortay teoreminden giderek. Nasıldı? Hemen şöyle hatırlayalım. Kenarların oranı Önce 15'i aldığım için bakın B köşesindesiniz. Dış açıortay yani açıortay ayağının noktası D noktası oraya kadar olan mesafe. Kaç oraya kadar olan mesafe? 7 artı N değil mi? Sonra C noktasındasınız 12. Bakın bitti ayak noktası. D'ye kadar olan mesafe N. Dikkat ettiyseniz tek değişkene kaldık. Yani N. N'i de bulabilirim çok rahatlıkla işlem yaparsak. Şöyle 3 ile sadeleştirdik. İçler dışlar çarpımı. N'i bulduk galiba. Tamam, N'i biliyorum. N'i biliyorsam artık M'i de biliyorum. M de bunların toplamı olacak. Şimdi formülümü de yerine koymaya geldi sıra. Bakın gerisi çok kolay. AD uzunluğu X zaten. İstenen uzunluk. M dediğim 35 bulmuştuk. N'i 28. B çarpı C 15 çarpı 12. Bu tür işlemleri yaparken ben kendim özellikle ortak parantezleri almayı çok seviyorum. Mesela her ikisinde ortak ne görüyorsunuz? 5'ler ortak değil mi? 5 bir kere ortak olacağı için şurada 7 kalacak, burada 3 kalacak. Sonra şu ikisinde de 4'ler ortak görüyorum. Burada 4, bakın şurada 4 parantezini aldığınızda 7 kalır. Burada 4 parantezini aldığınızda 3 kalır. O zaman parantezi açalım, soruyu çözmeye devam edelim. Burada 7 kalmıştı. 7 kere 7 49. Eksi 3 kere 3 9. Kalanları yazdım. X kare 20 çarpı 49'dan 9 çıktı, 40 oldu, doğru mu? Yani bu da 40 da 20 çarpı 2 demektir. O halde x'in kendi uzunluğu 20 dışarı çıkacaktır. 20 kök 2 olarak bulacağız. Hemen devam. Evet, üçüncü sorumuzda şöyle bir oran varmış. Hemen o oranı yerine koyalım. Yani CE uzunluğunu ben K dersem neresi orası? Şurası. 5 katı DC'ymiş. DC dediğimiz yer şurası. O zaman burası 5K'dır. Onu hemen yazdık. Bu verilenlere göre AE uzunluğu istenen şu. X. X eşittir soru işareti. Tamam, sorumuzun her şeyi şeklin üzerinde var artık. Şunu biliyorsunuz. Alfa, alfa, beta, beta yazdığınızda doğrusal açı 2 alfa artı 2 beta 180 ise alfa artı beta 90'dır. Yani şurada bir dik üçgenin olduğunu görebiliyorum. İç açıortay, dış açıortay. Bakın muhakkak dik üçgen oluştu. Dik açıdır. Bunu gördü herkes değil mi? Evet, bunu gördükten sonra ben ne yapabilirim diyor. Şöyle bakıyorum. X uzunluğu isteniyor ama burada şu anda K'yı da bilmiyorum. Ha, K'yı bulabilir miyim? Bence buluruz. Nereden bulabilirim diye şöyle bir bakıyorum. K'yı bulabilmek için ilk yapmam gereken şey burada dış açıortay, iç açıortay ikisinin uzunluğundan gidebilirim. Yani şunu demek istiyorum. Şurası B, şurası C ise biliyorsunuz C bölü B mesela AE iç açıortaydı.
C bölü B, kendi önce C'yi burada aldığım için bakın açıortay ayağına kadar olan yer öncelik B'den E'ye kadar yani 4. Burada da C'den E'ye kadar K. Bunu elde ediyorum. Aynı şekilde A, D de dış açıortay. Dış açıortay olduğu için yine C'nin B'ye oranı diyordum. C dediğim için şu köşe yani B'den nereye kadar? D'ye kadar. Orası da 4 artı 6K. Sonra B, B'nin bittiği nokta bakın C köşesi D'ye kadar olan mesafe 5K. Her ikisinde de C bölü B'ye eşitse bunlar da eşittir. Yani 4 bölü K eşittir 4 artı 6K bölü 5K'dır. Artık işlem yaparsam herhalde buradan K'yı bulabilirim. Şunlar sadeleşir, önce onu yapalım. Sonra içler dışlar çarpımı 20 eşittir 4 artı 6K. 20 olabilmesi için 4'e ne ilave etmem lazım? 16 mı? 6K 16 ise K da 8 bölü 3'tür. 2 ile sadeleştir. Evet, K'yı bulduk. O zaman şu uzunluğu biliyorum demektir. Bakın şimdi şu uzunluk. 6K değil miydi? 6K 6 çarpı 8 bölü 3'ten şuraya yazalım ya da 6 çarpı 8 bölü 3, 3 ile 6 sadeleştir 16. Buranın 16 olduğunu gördünüz. Sizden x istenmiyor muydu? Artık herhalde Pisagor'dan da yapabileceğimi görüyorsunuz. Hipotenüs 16. O halde şöyle işlemi nerede yapalım? Şurada yapalım. 16'nın karesi eşittir x kare artı 2 kök 15'in karesidir. Yani x kare 16'nın karesi eksi, bunu karşı tarafa attım, 4 çarpı 15. Bakın 4 parantezini alabileceğimi görüyorum. Bu 16 çarpı 16'dır. Bir 4'e gitti. 4 çarpı 16 64 kaldı yani. Görebildik mi nasıl işlem yapıyorum? 64'ten 15 çıkaracağım. 14'ten 5 çıktı 9. 49 yani. 4 2 olarak çıkar. 49 da 7 olarak çıkar. Yani x buradan 14 buluruz. Biz de zaten x uzunluğunu istiyoruz. Herhalde bu soruda anlaşıldı. Evet, dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Yine şekli sizler çizdiniz ve videoyu durdurup çözmeye başlıyorsunuz. Unutmayın. AD açıortay, iç açıortay olduğunu görüyorum ve benden istenen şu x uzunluğu DE. DE de ADC üçgeninde kenar ortay olduğunu gördüğünüze göre demek ki kenar ortay teoremini de uygulayacağım. Açıortay da var. O halde ikisinin karışımı olan bir soru. Şimdi x'i bulmam isteniyor. X'i bulabilmem için kenar ortay formülünü bir yazarsak isterseniz iki tane DE'nin karesi Artı şu uzunluk. O uzunluk dediğim B'nin karşısı olduğu için B kare bölü 2 eşittir. Buradaki şu 8'in karesi artı AD'nin karesi olduğunu görüyorum. O halde burada benden istenen DE. DE'yi bulabilmem için önce B'yi bulmam lazım ve AD'nin karesini bilmem gerekiyor. Şu anda bakın şu bilinmeyenler var. Gelin hep birlikte önce B'yi bulabileceğimi görüyorum. Neden? AD açıortay. AD açıortay iç açıortay ise biz biliyoruz ki kenarların oranı, yani A ile başlayıp D ile bitiriyordunuz. Bunları yazmadan daha da pratik yapabilirsiniz. Ben şimdi size göstermek için yazdım. Köşeyi B bitirdiğinizde başlıyordunuz. Veya ne diyorduk? Kenarların oranı işte 9 bölü B. 9 önce yazdıysanız onun tarafı 6. Bakın AD'nin ayırmış olduğu uzunluklar için konuşuyorum. 6 bölü 8 zaten aynısı. Buradaki oran olduğunu görüyorsunuz. Buradan B'yi çok rahatlıkla 12 buluyorsunuz işlemi yaptığınızda. B'yi buldunuz. O zaman B'yi bulduğunuz için gelin şurada yerine koyun. B kare 12'nin karesi oldu. Bölü 2. İstenen 2DE'nin karesi, burada DE isteniyordu, eşittir 64 artı AD'nin karesine ihtiyacım var. O zaman AD'yi de bulmam lazım. Ki AD dediğiniz iç açıortay uzunluğu. İç açıortay uzunluğunun formülünü çok rahatlıkla biliyor herkes. Ne yapıyorduk? Kenarların çarpımı 9 çarpı B, B burada 12. Eksi ayırdığı doğru parçaların çarpımıydı. Ben AD'nin karesini istediğim için bakın direkt karesini bulmuş olacağım. Burada 6 parantezini alabilirsiniz. 9 kere 2 18. Bakın 6 parantezini aldım. Buradan 8. Yani AD'nin karesi 60 çıktı. O halde AD'nin karesi yerine de 60 yazarsam tek bilinmeyeni indirgemiş oldum benden istenene daha doğrusu. O halde işlemi yapalım. 2 tane DE'nin karesi eşittir dedim. Bu tarafa atacağım. 144 bölü 2 72 geçer. 124 eksi 72 olur. Buradan işlemi şöyle devam ettirirseniz DE'nin karesi eşittir olur bu durumda. 4'ten 2 çıktı 2, 12'den 7 çıktı 5. 52 bölü 2. Yani DE istenen uzunluk kök 26 olarak elde etmiş oluruz. Bakın nasıl yaptığımızı anladık herhalde. Aşama aşama gittik. Geldik 5. sorumuz ve bu videoda son sorumuz olacak. Evet, şimdi 5. soruyu şöyle beraber yapmaya çalışalım. Neler verilmiş ve benden neler isteniyor şöyle bir görelim. Şuraya 5 dediniz.
I iç teğet çemberin merkezi ise diyor ve sizden bu verilenlere göre x yani AI uzunluğu isteniyor. Şimdi iç teğet çemberin merkezi hatırlıyorsunuz iç açıortay, 3 tane iç açıortay vardı ve bunların kesiştiği noktaydı. O halde bu açıortaydır. Ve ben I noktasından geçireceğim bütün şu doğru parçaları, bakın köşeyle birleştirdiğinizdeki bunların hepsi açıortay olduğunu söylemiştik. İşte 3 tane bakın şu şekilde ifade edebilirsiniz. Ben x'i istiyorum. X'i bulabilmek için o zaman neredekini alsam diye bakıyorum. Şurayı alalım. Bakın şu uzunluğu ele alalım. Nasıl yani? Şöyle demek istiyorum. Şimdi şu açıortay ya. O halde bu açıortaysa şunların oranı, bakın kenarların oranı ayırdığı doğru parçaların uzunluğunun oranıydı. Yani 6'nın 8'i oranı 6K 8K böyle yazabilirsiniz. Direkt artık pratikleşiyoruz değil mi? Direkt yazdım. Yoksa yazarak da biraz önce yaptığımız gibi yapabilirsiniz. 6'nın 8 oranı 6K 8K. Toplam 14K. Burası 7'ye eşit olduğuna göre K'yı buldunuz. K 1 bölü 2 ise şu uzunluk 4K'ydı yani 2 olur. 8K'dan burası da 4, kaç olur pardon 3 olur. Evet 3'e 4 olmuş oldu. Tamam. Şimdi ben nereye istiyorum? Şu açıortay uzunluğunu. Bakın şimdi şu üçgende hangi üçgen? Şuraya da isim verelim. A, E, C üçgeninde. Artık bu A, I açıortay olduğuna göre, iç açıortay olduğuna göre aynen biraz önceki yaptığım gibi şu uzunlukların oranını, şu uzunlukları bilmiş olsam soruyu çok rahatlıkla çözebileceğimi görüyorum. Bu uzunlukları da bulabilir miyim? Evet bulabilirim. Önce açıortay olduğu için kenarların oranı ayırdığı doğru parçaların oranına eşitti. 3'ün 6'ya oranı, o zaman şurası m ise bu onun 2 katı 2m'dir. Onu söyleyebilirim. Şu uzunluğu biliyor muyum? CE iç açıortay uzunluğu ki bulabilir miyim? Bence bulabiliriz. İsterseniz önce onu bulalım. Çünkü M ve 2m'i bulduğumda artık istenen AI'yi çok rahatlıkla bulabileceğimi görüyorum. Bunun için ne yapıyorsunuz? Şunu yapalım mı? X kare, CE'nin karesi. Bakın şu uzunluk. Açıortay ya. O halde açıortaysa şu uzunlukların kenarlarının çarpımından ayırdığı doğru parçaları. Burayı 3 bulmuştuk. Burayı 4. O halde buradan CE'nin karesini bulmuş oluruz. 48, 12 çıktı 36. Yani CE uzunluğu 6'dır. Yani 3M. 3M 6 ise M'i buldunuz 2. O halde uzunlukları da biliyorum. Artık biraz önce ne dedik? AI iç açıortay. Yani ayırdığı doğru parçalarının, bakın şöyle yazalım. AI'nın karesi 6 çarpı 3 eksi ayırdığı doğru parçalar M çarpı 2M. M 2 idi. Burası 2, burası 4. O halde 2 çarpı 4 diyebilirsiniz.
Bakın istenen uzunluk 18'den 8 çıktı. 10. Yani cevap kök 10 olacaktır. Ve bu şekilde videomuzu noktalıyoruz. Görüşmek üzere.